Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Almanya'da sokakta karşılaştığım bir şeyi göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle otomatlar var arkadaşlar. Bunların içine jeton atıp buradan şeker alabiliyorsunuz. Yani çocuklar için yapmışlar demek ki. İlginç. Hatta jeton yeri de yok, pardon. Pardon bir dakika. Jeton yeri yok arkadaşlar. Jeton yeri yok. Direkt alabiliyorsun. Herhalde biz alamıyoruz. Bakın şöyle. Çevirip şuraya jeton atıyorsun şuraya. Oraya jeton attıktan sonra alabiliyorsun. Jeton yeri varmış. Orası kapalı olunca göremedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.